Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kare, dikdörtgen, üçgen gibi geometrik şekillerin çevresini hesaplamayla ilgili bir çalışma yapacağız. Biz hazırlıklarımızı yaptık. Eğer siz de kaleminizi ve yanınıza bir kağıdınızı hazırladıysanız sorularımıza geçebiliriz. Öncesinde kısa bir bilgi vereceğim. Karenin, dikdörtgenin çevresi nasıl hesaplanıyor? Bunun için püf noktalarımız neler? Bunlara bir bakalım. Sonrasında sorular üzerinden ilerleriz. Şimdi arkadaşlar, burada bir kare görüyoruz. Karenin bildiğiniz gibi bütün kenar uzunlukları birbirine eşit. Yani bu kenar, bu kenar, bu kenar ve bu kenar birbirine eşit. Bu durumda bir kenarı diyelim ki 5 santimetre, diğer kenarlar da 5 santimetre olacaktır ve bunun çevre uzunluğunu hesaplarken kenar uzunluğu çarpı 4 dedik. Yani bir kenar uzunluğunu 4 ile çarpacağız. Ben birkaç tane şimdi bununla ilgili bir kare çizeyim. Mesela diyelim ki şöyle bir karemiz olsun. Bunun bir kenarı 3 santimetre olsun. O zaman bu karenin çevresi ne olur? Ne dedik? Kenar uzunluğu çarpı 4. Yani bir kenar uzunluğunu 4 ile çarpacağız. O zaman 3 çarpı 4 eşittir 12 santimetre olur. Başka bir tane kare çizelim. Bu karemizin uzunluğu da ne olsun? 6 santimetre olsun. Bunun çevresini nasıl bulacağız? Bir kenar uzunluğunu 4 ile çarpacağız. Yani 6 çarpı 4 eşittir 24 santimetre olacak. Çevre uzunluklarını hesaplarken bunu düşünmemiz gerekiyor. Bir de bize eğer bu karenin çevresini verirse, bazen de öyle sorular çıkıyor. Çevresi şu kadarsa diyor. Şimdi bunun çevresi eşittir 36 santimetre olsun. Bu ne demek? 1, 2, 3, 4 kenarın toplamı 36 santimetre demek. Çevresini vermiş. Bizden bir kenarının uzunluğunu istiyorsa yapmamız gereken şey bunun tam tersi. Az önce 4 ile çarpmıştık çevresini bulmak için. Bir kenarını bulmak için de çevre uzunluğunu 4'e böleriz. 36 bölü 4 eşittir ne yapar? 9 santimetre yapar. Şimdi gelelim dikdörtgene. Arkadaşlar dikdörtgenin bildiğiniz gibi iki tane kısa kenarı var. İki tane de uzun kenarı var. Kısa kenarların ölçüleri birbirine eşit. Diyelim ki bu 5 ise bu da 5. Uzun kenarların da ölçüleri yine birbirine eşit. Uzun kenarı diyelim ki burası 10, aşağı tarafta 10. Ve bunun çevresini hesaplarken en basit şu şekilde yaparız. Bütün kenar uzunluklarını toplarız.
İki tane kısa kenarı, iki tane de uzun kenarı olduğu için kısa kenar, kısa kenar, uzun kenar, uzun kenar. Bunların hepsini topladık. Ya da ikinci bir yol daha vardır. Bazen bu ikinci yolu kullanmak daha mantıklı ve kolay gelir. O da şudur. Kısa kenarla uzun kenarı toplayacağız. Bir kısa kenarı, bir uzun kenarı topladık. Sonra bunu 2 ile çarpacağız. Neden 2 ile çarpıyoruz? Çünkü kısa kenardan da uzun kenardan da 2 tane var. Onun için kısa kenarla uzun kenarı toplayıp 2 ile çarparsak biz yine dikdörtgenin çevresini hesaplamış oluruz. Diyelim ki şöyle bir dikdörtgenimiz var. Burası 2 santimetre olsun kısa kenarı, uzun kenarı da 10 santimetre olsun. Biz bunun çevresini nasıl hesaplayacağız? Ne dedik? Böyle bir dikdörtgen verilmişse bunun kısa kenarı 2 santimetre ise verilmeyen diğer kısa kenar, yani bu taraf, burası da 2 santimetre olur. Peki yukarısı uzun kenar, orası da 10 santimetre olur. Şimdi yapacağımız iki yol vardı. Neydi? Birincisi bütün kenarları toplamak. Yani 10 santimetre, 10 santimetre, 2 santimetre, 2 santimetre. Bunları toplarsam ne olur? 24 santimetre olur. Bu birinci yol. Bir de neyimiz vardı bizim? İkinci yolumuz vardı. O da neydi? Kısa kenarla uzun kenarı toplayıp 2 ile çarpmak. Yani bununla bunu topladım. 10 artı 2 eşittir ne olur? 12. Sonra ne yapıyorduk? Bunu 2 ile çarpıyorduk. 12 çarpı 2 eşittir 24 santimetre olur. Bunu da bu şekilde yapmamız gerekiyor. Bazen de bize çevre uzunluğunu verecek, bir kenarını isteyecek. Onunla ilgili soruları da birazdan göreceğiz zaten. Gelelim diğer geometrik şeklimize. O da üçgen. Arkadaşlar üçgende şu vardır. Yine üç kenarını toplayarak çevre uzunluğunu buluruz. Eğer ikizkenar üçgen diyorsa iki tane aynı kenarı vardır. Eşkenar üçgen diyorsa da bütün kenarları eşit olduğu için bir kenar uzunluğunu 3 ile çarparız. Çünkü 3 tane eşit kenarı olmuş olacak. Şimdi bununla ilgili basit birkaç sorumuz var. Onları yapalım. Bununla ilgili siz de şekiller çizip kenar uzunluklarını verip çevre hesaplamasını rahatlıkla yapabilirsiniz. Şimdi burada bir tane karemiz var. Demiş ki verilen şekillerin çevre uzunluklarını bulalım. Çevre uzunluğunu bulmamızı istiyor. Şimdi az önce ne demiştik? Karenin çevresini hesaplarken bir kenar uzunluğunu 4 ile çarparız. Neden? Çünkü 4 kenarı da birbirinin aynısı. Burası 8 ise burası da 8, burası da 8, burası da 8 santimetre. Dolayısıyla bunun çevresini ben nasıl hesaplayacağım? 8 çarpı 4 eşittir 32 santimetre olacak. Bunun çevresini hesapladık. Bu kadar kolay.
Yan tarafta bir dikdörtgenimiz var. Bunun kısa kenarı 6 cm, uzun kenarı 12 cm. Ne dedik? İki yolla yapabiliriz. Birinci yol bütün kenarlarını toplamak. Burası 12 ise uzun kenar, aşağısı da 12 cm. Kısa kenarı 6 ise diğer kısa kenar da 6. Şimdi bunun için birinci yol neydi? Bütün kenarları toplamak. Yani 12 artı 12 artı 6 artı 6. Eğer toplarsanız ne olur? 12, 12 daha 24, 6 daha 30, 6 daha 36 santimetre olur. Bu birinci yoldu. Bir de ikinci yolumuz vardı. Onu da şuraya yapıyorum. Neydi ikinci yol? Kısa kenarla uzun kenarı toplayıp 2 ile çarpmak. 12 ile 6'yı toplayacaktım ben. 18, sonra bunu 2 ile çarpacaktım. Ne olur? Yine 36 santimetre olur. İkisini de kullanabiliriz. Hangisi sizin için kolaysa onu yapabilirsiniz. Gelelim diğer sorumuza. Burada da bir üçgen vermiş. 4 cm, 5 cm ve 6 cm kare santimetre bir çeşit kenar üçgendir. Bunun çevresini nasıl hesaplıyorduk? Bütün kenarlarını toplayacağız. 4, 6 ve 5. Toplarsak ne olur? 15 santimetre. Çevresi 60 santimetredir diyor. Burada bir karemiz var. Çevresi 60 santimetre kare. Santimetre. Karenin bir kenarı kaç santimetre olur? Arkadaşlar biraz önce söylemiştik. Karenin çevresini vermiş, bir kenarını istiyor. Yani dört kenarının toplamı 60'mış, bir kenarı ne olur diye soruyor. Bir kenarını bulmak için ne yapıyorduk? Çevre uzunluğunu 4'e bölüyorduk. Yani burada da bizim 60'ı 4'e bölmemiz lazım. 4'e bölmemizin sebebi 4 kenarı var. 4'ü de birbirine eşit. Böldüğümüz zaman bir kenarını bulacağız. 6'nın içinde 4 bir kere, 1 kere 4 4. 2, 20'nin içinde 4 5 kere, 4 kere 5 20, 0 0. Çok kolay bir şekilde bulduk. 15 santimetre bir kenar uzunluğu diyebiliriz. Demek ki bunun bir kenarı 15 santimetreymiş. Yazdık. Şimdi yukarıdakine benzeyen ama bu sefer dikdörtgen olan bir sorumuz var. Diyor ki verilen dikdörtgenin çevresi 50 santimetre ve kısa kenarı 6 santimetre ise bu dikdörtgenin uzun kenarı kaç santimetre olur? Şimdi verilen bilgileri önce bir düşüneyim. Bunun çevresi neymiş? 50 santimetre. Bu benim için önemli bir bilgi. Diğeri neymiş? Kısa kenarı 6 santimetre kare. Şu tarafa yazayım. İki tane bilgi var elimde ve uzun kenar istiyor bizden.
Şimdi arkadaşlar şöyle düşüneceğiz. Burası 6 ise bunun tam karşısındaki kenar, yani diğer kısa kenar nedir? O da 6'dır. Şimdi ben çevreyi biliyorum, yani dördünün toplamını biliyorum. Bir de şu iki kısa kenarı biliyorum. Uzun kenarlardan birini bulmam lazım benim. Çünkü ikisi de aynı zaten. Böyle sorularda yapmamız gereken ilk iş şu iki kısa kenarın toplamını bulmaktır. Yani 6 ile 6'yı toplayacağım. 12 santimetre kısa kenarlar dedim. Sonra çevre uzunluğundan, toplam çevre uzunluğundan ben bu iki kısa kenarın uzunluğunu çıkarırsam geriye ne kalır? Sadece uzun kenarlar kalır. O zaman çıkarayım, iki tane uzun kenarın toplamı neymiş onu bulayım. Yani 50'den 12'yi çıkarmam lazım. 10'dan 2 çıktı 8, 4'ten 1 çıktı 3. 38 santimetre. Şu an neyi buldum ben? Uzun kenarların toplamını buldum. Uzun kenarların toplamı. Şimdi iki tane uzun kenarın toplamı 38 santimetre ise ben bir tanesinin toplamını, bir tanesinin ölçüsünü bulabilir miyim? Bence çok kolay bulurum. İki tanesi 38 ise bir tanesini nasıl bulurum? 38'i bölerim 2'ye ve diğer kenarı bulurum. 3'ün içinde 2 bir kere, 1 kere 2 2. 18'in içinde 2 9 kere, 18 çıkardım 0 0. İşte buldum 19 santimetre uzun kenar. Şeklini önceden hazırladım sizin için. Aşağıda verilen dikdörtgenin kısa kenarı 5 santimetreymiş. Uzun kenarı 11 santimetreymiş. Karenin çevresi ile dikdörtgenin çevresi eşit olduğuna göre karenin bir kenarı kaç santimetredir? Şimdi soruyu anlayalım. Diyor ki burada bir dikdörtgen varmış. Bunun kısa kenarı 5'miş. Uzun kenarı 11 santimetreymiş. Bu dikdörtgenin çevresi ile yanda bulunan karenin çevresi eşitmiş. Ve bu karenin bir kenarını soruyor. Şimdi bunun çevresiyle bunun çevresi eşitse ben önce bunun çevresini bulayım. Bunun çevresini bulmam çok kolay. İki tane kenarını da biliyorsam ne yaparım? İster iki kenar uzunluğunu toplayıp 2 ile çarpın. İsterseniz de karşılarına burası 11 santimetre, burası da 5 santimetre yazıp bütün çevresini hesaplayabiliriz. Biz ne yapalım? Burada uzun kenarla kısa kenarı toplayıp 2 ile çarpalım. Yani 11 artı 5 eşittir. Ne olur? 16. Sonra da ne yapacağım? 16 çarpı 2 eşittir 32 diyeceğim. Şimdi şunun ben çevre uzunluğunu buldum.
32 santimetre oldu. Ne yaptım? Kısa kenarla uzun kenarı topladım ve 2 ile çarptım. Çünkü 2 tane olduğu için. O zaman bunun çevresiyle bunun çevresi eşitse buraya benim ne yazmam lazım? Bunun da çevresine eşittir 32 santimetre demem lazım. Şu an karenin çevresinin 32 santimetre olduğunu öğrendim. Karenin çevresi 32 santimetre ise ben bunun bir kenarını nasıl buluyordum? Tabii ki de 32'yi 4'e bölerek buluyordum. 32'yi hemen bölüyorum 4'e. Kaç olur? 8 olur. 8 kere 4 32 çünkü. Çıkardım 0 0. Gayet kolay bir şekilde bulduk. Yapmamız gereken önce bunun çevresini bulmaktı. Onu bulduk. Sonra bunun çevresiyle bunun çevresi eşit olduğu için bu 32 ise bu da 32 dedim. Sonra bir kenarını bulmak için de 32'yi 4'e böldüm ve 8 santimetre bir kenarı diyorum. Evet, galiba kolay soruydu sizin için de. Umarım siz de doğru yapmışsınızdır. Gelelim diğer soruya. Bu sefer diyor ki bir kenarı 20 metre olan eşkenar üçgen şeklinde bahçenin çevresine 3 sıra tel çekiliyor. Kaç metre tel lazımdır? Şimdi bu sefer şekli çizmemişiz. Şekli biz burada çizelim. Eşkenar üçgen şeklinde bir bahçe varmış. Bu ne demek? Şöyle bir bahçe var. Ve bu bahçenin üç kenarının da ölçüsü birbirine eşit. Bir kenarı 20 metre diyordu ya. O zaman burası 20 metre, 20 metre, 20 metre. Üç kenarı da 20 metre olur. Şimdi diyor ki bahçenin çevresine 3 sıra tel çekiliyor. Bazı çocuklar bu 3 sıra tel çekiliyor cümlesini tam anlayamıyorlar. Şunu demek istiyor. Bahçenin çevresinde 3 defa dolanıyor. Yani aslında şunu söylemek istiyor. Çevre uzunluğunu 3 ile çarp demek istiyor. 3 sıra tel çekmek, 3 defa dolanmak, 3 tur atmak. Bunların hepsi aynı anlama geliyor. Çevre uzunluğunu 3 defa 3 ile çarpmamız gerekiyor. Ya da 3 tur atmamız gerekiyor. 3 defa çevre uzunluğunu toplamamız gerekiyor. Siz hangisini yapmak istiyorsanız. Önce ben bunun bir çevresini bulayım. Bunun çevresini nasıl bulurum? 3 kenarda eşit olduğu için 20 ile 3'ü çarparım. Ne olur? 60 olur. Şimdi bunun çevresine 3 sıra tel çekiliyorsa bir yerden başlayacağız demektir. Diyelim ki şuradan başladım ben. Şöyle gittim. 1. Yani başlangıç noktasına tekrar geldiğimde bir tur oldu. Sonra ikinci turu tel çekiyorum. Sonra üçüncü turu tel çekiyorum. 3 sıra tel çektik ve çevresini 3 defa turlamış olduk. Kaç metre tel lazım? Bunu bulmak için ne yapacağım? Burası santimetre değil metreydi. 60 ile 3'ü çarparsam işim bitecek. 0, 18, 180 metre tel lazım. Umarım anladık. Buradaki şu 3 sıra tel bilgisi bunu anlatmaya çalışıyor. Çevre uzunluğunu 3 ile çarpmanız gerektiğini söylüyor. Gelelim diğer soruya. Şekilde gösterilen ABCD dikdörtgeni ile KLMN karesi birleştiriliyor. Şu dikdörtgenle şu kareyi birleştirecekmişiz. Bu birleşme sonucunda oluşan yeni şeklin çevresi kaç metre olur? Şimdi bu şeklin ben birleşmiş halini yan tarafta bir çizeyim şöyle. Şimdi bu dikdörtgenimiz. Bunun yanına şu kareyi birleştirdiğimde ne olur? Karenin bir kenarı yine burası. Birleşirse böyle bir şey olacak. Şimdi uzunluklarını ben bir yazayım. Kısa kenarı 10. Evet, uzun kenarı burası 20. Buranın da 10 demişti. Burada santimetre metre demişiz ama ben şunu da metre olarak düzeltsem daha iyi olacak. Hata yapmışız. Şöyle diyeyim buraya 10 santimetre. Yani üçü de santimetre olacak arkadaşlar. O zaman burada da gerekli düzenlemeyi yapalım. Burası da santimetre, santimetre, santimetre. Yani bütün uzunluk ölçülerimiz santimetre. Burası 20, burası 10, burası da 10. Şimdi yeni şeklin çevresi diyor. Çevresi demek diğer uzunlukları da ben yazayım bulalım. Burası zaten 10'du, buradan belli. Şurada bilinmeyen bir kenar var. Yukarıdan dolayı orası da 20 santimetre. Şurası nedir peki? Bu bir kareydi, unutmayın. Bu bir kare ise şurası da tabii ki de 10 santimetre. Burası biliniyor. Peki yukarısı? Burası da kare olduğu için 10 santimetre. Yani böyle sorularda aslında şunu düşünmeniz gerekiyor. Şu kenarla şu kenar kullanılmayacak. Birleştiği için o kenar hiç kullanılmıyor. Geriye kalan uzunlukları ben birleştireyim. Ne olur? Şuradan başlayalım. Burada 10 var. Burada 20 var. Burada yine 10 var. Burada 10 var. Burada 10 var. Ve burada 20 var. Bunları topladığımızda yeni şeklin çevresini buluruz. 10, 20 daha 30, 10 daha 40, 10 daha 50, 10 daha 60, 20 daha 80. 80 santimetre oluyormuş. Buradaki mantığı anladık mı arkadaşlar? Burada düşünmemiz gereken şu. Şu kenar ile şu kenar birleştiği için bu ikisinin de uzunluk ölçüsünü dahil etmiyoruz. Birleştiğinde çünkü ortada kalıyor. Bu ortanın uzunluğu çevre uzunluğuna dahil olmaz. Çevre deyince buradan başladım, böyle sırayla gittim. Bu şekilde düşünmemiz gerekiyordu. Yeni sorularımıza geçelim.
Burada yine çok güzel bir soru var. Karşınıza farklı yerlerde mutlaka çıkacaktır. Bir şekil vermiş, yandaki şeklin çevre uzunluğu kaç santimetredir diyor. Şimdi arkadaşlar böyle sorularda şuna dikkat etmemiz lazım. Bilinen 3 tane kenar var. Şurayı vermiş 12 santimetre, şurayı vermiş 5 santimetre, bir de şurayı vermiş 14 santimetre. Şimdi benim bilmediğim şurası var. Bir de benim bilmediğim şurası var. Bir kenar daha var bilinmeyen, o da şurası. Şimdi aslında bunları belirlemek o kadar kolay ki şimdi ne demek istediğimi çok iyi anlayacaksınız. Şimdi ben şu kenar uzunluğunu bu tarafa doğru kaydırdığım zaman şu kenar uzunluğu aynı zamanda şurası demek değil mi? Değil mi? Burayı buraya kaydırdım. Peki şu kenar uzunluğunu da kaydırsam şunun tam devamı olmuyor mu? Oldu. Yani bakın şuradaki kenar uzunluğu ile şuradaki kenar uzunluğu birleştiğinde nereyi verdi? Şurayı verdi. Değil mi? O zaman şu kenar uzunluğuyla şu kenar uzunluğunun toplamı şuraya eşit olmuyor mu? Oluyor. Orası da neydi? 5 santimetreydi. O zaman şu iki tane kırmızıyla gösterdiğim yer aslında 5 santimetreymiş. Onu da buradan bulduk. Şimdi aynı şeyi şu bilinmeyen kenar için de kullanacağız. Onun için de bakın şöyle yapacağım. Şimdi şu kenar uzunluğuna bakalım. Şu kenar uzunluğunu ben kaydırsam aşağı doğru. Bakın şuradaki kenar uzunluğu buradan buraya kadar olmuyor mu? Değil mi? Öyle oluyor. Peki şu kenar uzunluğu ne oluyor? Bunu da kaydırıyorum aşağıya. Devamı da burası oluyor. Yani şu kenar uzunluğu aslında şurasıyla şuranın birleşimi demektir. Buradan 12 gelecek. Buradan da 14 gelecek. Ve kenar uzunluğunu bulmuş oldum. Şimdi bakın şurası 5 belliydi zaten. Şurası bulduk şimdi ne oldu? 12 ile 14'ü toplarsam 26. Şu kırmızıyla şu kırmızıyı da topladık. Orası da 5. Şurası da 14, yukarısı da 12. Bütün kenar uzunluklarını bulduk. Şimdi gelelim bunları toplamaya. Şuradan başlayayım. 5. Sonra şurası 26. Şurasıyla şurası yine 5'ti. Şurası 14. Ve şurası da 12. 5, 11, 16, 20, 22'nin ikisi elde var 2, 2, 3, 4, 2 de elde 6.
Hüseyin Bey kenar uzunluğu 600 metre olan kare biçimindeki arsasının çevresine 3 sıra tel çekmek istiyor. Biraz önceki sorunun aynısı, yine 3 sıra tel çekiyormuş. Telin 1 metresinin fiyatı 10 TL olduğuna göre Hüseyin Bey'in tel için kaç TL'ye ihtiyacı vardır? Şimdi yine kare biçiminde bir bahçeden bahsediyor. O zaman biz şöyle kare biçiminde bir bahçe çizelim. Hüseyin Bey'in bahçesini çizelim. Böyle bir bahçesi var. Kenar uzunluğu 600 metreymiş. O zaman bir kenarı 600 metre. Bir de çoğunlukla şu karıştırılıyor. Dikkatli okumayanlar için söylüyorum bunu. 600 metreyi bazen çevresiymiş gibi düşünebilirsiniz. Ya da çevresini verdiğinde onu bir kenarıymış gibi düşünebilirsiniz. Ne söylüyorsa soruda ona dikkat etmeniz lazım. Burada kenar uzunluğu 600 metre diyor. O zaman bir kenarı 600 metre. O zaman benim önce bu karenin çevresini bulmam lazım. Nasıl bulacağım? 600 metre ile 4'ü çarpmam lazım. 0, 0, 2400 metre. Demek ki bunun çevresine benim 2400 metre tel kullanmam gerekiyor. Bir defa dolanması için. Çevresine 3 sıra tel çekilecek diyor. Bu ne demek? Çevresini 3 defa dolanacağız demektir. O zaman 2400 ile 3'ü çarpmam gerekecek. 2400 metre çevresi dedik. Şimdi buraya da 3 sıra tel çekildiğinde ne kadar tel lazım? 0, 0, 12'nin ikisi elde var. 1, 2 kere 3, 6, 1 de elde 7. 7200 metre tel lazım. Şimdi telin 1 metresinin fiyatı 10 TL'ymiş. O zaman 7200 metreye ne kadar para lazım? Onu bulacağız. Bunun için ne yaparım? 7200 ile 10'u çarpmam lazım. 7200 ile 10'u kısa yoldan çarparken ne yapıyorduk? Sayıyı yazıyorduk. Yanına bir tane sıfır ekliyorduk ve <coughs> sonucumuza ulaştık. Ne yapalım son sorumuza? Burada diyor ki uzun kenarı 60 metre, kısa kenarı 36 metre uzunluğunda olan dikdörtgen biçimindeki bahçenin çevresine köşelerinde de fidan olmak üzere 6'şer metre aralıklarla fidan dikilecektir. Bir canlandıralım. Şöyle bir dikdörtgen şeklinde bahçe var. Bunun uzun kenarı 60 metreymiş.
Kısa kenarı da 36 metreymiş. Çevresine köşeleri de dahil olmak üzere 6'şer metre aralıklarla fidan dikilecekmiş. Yani her 6 metreye bir tane fidan koymamız lazım bizim. Diyelim ki köşeden başladık. Buraya koyduk, buraya koyduk, buraya koyduk, buraya koyduk. Bunlar hep 6'şer metre aralıklarla. Ben burada gelişi güzel bir şekilde yerleştiriyorum. Şunu anlatmaya çalışıyorum. Bütün çevresine 6'şer metre aralıklarla fidan dikilecekmiş. O zaman ben önce bunun çevresini bir bulmam lazım. Yapacağım ilk iş bu. Nasıl bulacağım? Kısa kenarla uzun kenarı toplayıp 2 ile çarpacağım. 60 ile 36'yı topladım. Ne olur? 96 olur. 96 ile de 2'yi çarpacağım. <clears throat> 192 metre çevresi. Şimdi çevresine 6'şer metre aralıklarla fidan dikilecekmiş. Her 6 metrede bir fidan. 6, 6, 6. Yani 192 metrenin her 6 metresinde bir fidan dikmek demek. 192'yi 6'ya bölmek demek. Kaç fidan dikileceğini bulmak için 192'yi burada 6'ya bölüyorum. 19'un içinde 6, 3 kere. 3 kere 6, 18. Çıkardım. 1, 0, 2. 12'nin içinde 6, 2 kere. Evet, 32 tane fidan lazımmış. Sonraki videolarımızda görüşürüz. Hoşça kalın.